İbrahim abi ikili yapıyorum ben, değil mi? Hı hı.
Allah. La alsaydın öyle gitseydin bari.
Böyle benim yaptığım belli değil mi?
Ben de mi gittim diye
Onun öyle kuşları sadece
Versene abi ortası. Al bu da altında var İbrahim abi.
Evet beyler, balık satılıyor. Beyler iki tane turna 800 gram buraya. Beyler buraya 200 lira. Evet, iki tanesi 900 gram 250 lira. Var mı turna isteyen?
Hadi. Oradan 300 oradan.
Evet beyler, barbunlara geldik. 650 gram barbun var. Yemez abi, yer mi ya? Ne abi?
<laughs> Aynı.
Tavuk eti mi bu?
Aynı şey, değişen bir şey yok.
Ya aynı şey o zaman tavuğa gidecek.
Tamam 350 vereyim hadi. 350 vereyim.
Pazarlık yok beyler. Evet beyler, o barbunlar 650 gram oraya.
Yaz. Yaz.
Ne yazacağız?
Altı.
650 gram. Beyler oraya 400 lira.
Yaz.
400 geldi. 10 geldi.
50.
50 geldi. 60 geldi.
500.
500 geldi. 10 geldi.
550.
50 geldi. 550. Hayır gör.
Evet abi 550.
Balık temizleniyor arkadaşlar. Erken gelen erken gider. Tezgahtayım, bekliyorum. Hayırlı işler.
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Devam et abi.
Erken gelen erken gider. Tamam mı Kadir?
Devam.
Beyler 3 tane çupra 1 kilo. 3 tane çupra 1 kilo. Buraya 600 lira. 600 geldi.
50.
650 geldi. 60 geldi.
700.
700 geldi. 10 geldi.
50.
50 geldi. 750. Hayır yok.
Evet abi 750. Devam et abi. 4 tane abi.
Balık temizleniyor beyler.
Beyler 4 tanesi 1 kilo 100 gram. Beyler buraya da 700 lira.
Yaz.
Geldi 700. Hayır yok.
Evet abi 700. Buyur abi. 3 tane abi. Devam et abi.
Beyler bu 3 tane bak, bir tanesine küçük bir ahtapot bir lokma almış oradan. Rakı iş çekmiş, bir lokma almış. Onun da canı sağ olsun. Beyler buraya da 300 lira.
300.
300 geldi. 300. Hayır gör.
Evet abi 300. Buyur abi balığını. Devam et.
Evet bu kara gözler de 1 kilo. İçinde bir tane sargoz var. Buraya da 250 lira olduğu gibi.
250.
İki yerde 250. 60.
70.
70.
80.
80. 90. Hayır gör.
Kimde abi?
290 al.
Geldim. Buyur abi balığını.
Beyler bu turnaçalar 1 kilo. Buraya 200 lira. Var mı isteyen?
Yaz.
İki yerde 200.
110.
10 geldi. Doldur.
Geldim abi.
Tamam mı Kadir?
Devam et abi.
Evet beyler. Bu turnaçalarda 1 kilo 400 gram. Buraya da 300 lira.
Yaz.
Geldi. Doldur onu da.
310 daha vereceğim. 10 vermedim, 200 verdim.
Evet.
300 abi.
Tamam mı?
Devam et abi.
Beyler bu kupeslerde 1 kilo. Buraya da 100 lira. Geldi 100. Doldu.
Evet abi 100 lira. Devam et.
Evet. Burası da 100 lira.
Evet.
İki yerde 100.
He? Buraya geldim yoktu orada.
Beyler ayrılın.
Geldim yoktu.
İki yerde 100. 5'te 10 de.
110.
10 geldi.
Geldim.
Hayır gör.
Evet abi 110.
Ha sen de ben geldim orada yoktu.
Beyler burası da böyle olduğu gibi 50 lira.
Biraz.
Burada 5, 50, 55, 60 geldi.
70. 80. 70.
70
Geliyor yolda.
Balık.
doldu.
Burada burada.
O tarafta o.
O kimde?
70 lira al oradan.
Evet abi.
Ben vereyim abi.
Beyler orada öyle bir karışık içinde mercan, kupes ne ararsan var. Orası da 1,5 kilo. Oraya da 120. Geldi 120. Doldu.
Evet abi geldim 120.
İyi alacaksan al sen bilirsin.
Evet altındaki de. Orası da 1,5 kilo. Oraya da 120. Doldur onu da aynı yere.
İkisi aynı yer mi oldu abi?
Evet.
240 abi.
Ne yapacak o da burada?
Evet. Kampanyadan yararlanmak isteyen var mı beyler? 1,5 kilo. Mercanlı mercanlı orası da. Hocam bunu da doldur. Beyler orası da 120 lira.
Aynı yere koysana.
Aynı mı?
Beyler bu gruplar 120'şer lira. Lokuma kadar. Hangini baba? İkisini mi?
İkisi de yok.
Doldur istediklerini babanın.
Dur. Kaç kaç oluyor?
122 tane alıyor, 240 lira. Islanmış şu denizde.
Evet abi. Bir tane 120 mi alayım ulan?
İstanbul balık yakalar mı?
240 abi. Ay, abi veriyor ama.
Tamam. Kadir bak oradan 240 alacak.
O iki tane bu benim için.
Şu balıkla o balık.
130. Bir dakika abi. Tamam. Bir tane 240 aldım.
Tamam şimdi bir tane 120 aldım.
Tamam al 120'yi de şimdi dolduruyor.
Tamam 120 ben alıyorum şimdi, 240 abim alacak.
Tamam baba.
Tamam.
Al balığını. Olacak şu ikisini. Evet beyler iki grup kaldı. Ne işin var senin, gidiyorsun ayazın alnında, rüzgarın alnında ıslanıyor.
Ya
Islanmaya değer mi? 240 lira para verdim bak.
ben parasını değilim ya.
Yem parası vermiştir o da.
Ben delilere uydum ya.
Yem parası vermiştir o da.
Delilere uydun ha.
He.
Ya yengeye diyecek balık tuttum.
Ya yeter artık, bizim yaşımız başımıza aldık ya.
Benim başucum delemiyor.
Beyler burada iki grup var. Var mı isteyen?
Ne göndereyim abi?
Şunu Abi.
Hangisini istiyorsun abi başka? Abi balık temizleniyor.
Özka, Kadir şuradan 120 de al. O grup da gitti.
Hatta şunları yaz bize be.
Abi geleceğim onlara, geleceğim. Bunlar da şimdi savaş çıkacak.
Çıkmaz çıkmaz.
Tamam hocam, bir tane buraya dolduracağız.
Beyler bu grubu da almak isteyen var mı? Lokumları almak isteyen var mı? Olduğu gibi bu grup da böyle 150 lira. Var mı isteyen? Lokumlarla beraber 150. Kasaya para veren var mı?
Ne kadar şu?
Oraya mı?
Şu istemiyor. Ne var?
Onları mı alacaksın? Bunları istemiyor mu? Oraya şimdi bir yüzlük desek çok diyeceksin ya. Değil mi? Çok diyeceksin. Bırak da iki dublede biz rakı içelim ya.
Gel beraber içelim akşam.
Akşam nereye? Ben gündüz içeceğim şimdi.
Var mı başka dolduracak?
Gündüz içeceğim.
İçemezsin gibi o.
Beyler orada iki tane turna var. Bu iki turnaya 450, dördüne
350 verdik ya.
350 yok. 450 lira beyler, var mı üstüne verecek olan? Dördüne 450 lira.
350 lira İbo.
400 geldi.
Kim geldi? Atma, atsana şeyi ya.
Benden geldi.
Kim verdi?
Beyler.
Ha, hayırlı olsun.
Beyler senden benden deme. Orada 1 kilo 700 gram balık var 450 lira.
Ha.
1 kilo 700 gram balık var 450 lira beyler. Çok söylemedim. 50 lirada alan satan da numara ama 500 demedim bak, 450.
410 lira.
Orası da 150 lira.
410 lira.
450. Doldur onu. Çatlat çatlat hadi çatlat.
Arkadaşlar balık temizleniyor.
Be kıvırttırma dana gibi hadi.
410 lira. 410 lira. Uydurma beni.
Keklik satan.
Çatlat.
Koy abi sen.
Al Kadir 450.
Sen de 410 lira al hadi sen gel.
Abi 410 diyor bak.
450 ver ver ver.
Ya tamam İbo hasret bana mı? Tamam işte.
Abi öyle yazdım şimdi, bozulmaz.
Ya sen bozulur.
Yazılan bozulmaz.
Yok bozulur bozulur.
Pastırmaya satarız o zaman.
Kim veriyor yani? Beyler
Ver 10 lira ona ya.
10 lira değil 50 ver baba, 50 50.
Ya İbo.
Baba 50 versen 50.
İbo.
Ya yapma gözünü seveyim.
Allah bereket versin.
Bir onluk da ver, bir onluk da ver.
Ya amma cingen olduk arkadaş be ya.
Allah'ım yarabbim. Ulan benim olsa.
Amma cingen oldu be ya.
Ya cingen diyor ya. Benimle ne alakası var? Paralar kime gidiyor?
Açık artırma artıran var mı? Yok ben varım işte.
Birader iyi başı gene değil o ama.
Ha? Roman mı?
Gene değil ama.
Ha. Hayri Bey'i doğru söyledi bak. Roman mı? Hadi hayırlı işler. Yürü.